Herkese selam arkadaşlar, merhabalar, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. 10-15 gündür arabayı getirememiştim. Çalışıyordum Rize'de çünkü yeni geldim, arabayı yapmaya başlıyorum. Şu an Fatih'in garaja geldim. Gideceğim. Şimdi ne yapacağız arabaya? Bugün direkt başlayacağız. Tabii ki hemen karlığımızı takacağız. Bir iki tane süs müs bir şeyler yapacağız. Bugün günlerden nedir? Perşembe. Çarşamba günü araba kaportaya verilecek. Ufak tefek işleri var. Bugünlük sadece birkaç ufak tefek detay yapacağım. Onları çekeyim dedim. Yavaş yavaş da arabayı göstermiş olayım. Yapılacak yerlerini de size göstereyim dedim. Videoya geçiyoruz. Karlık takmaya gidiyorum Fatihlerin oraya. Hakan özledin mi? He. Video çekmiyoruz. Uşaklar, bu karlığı takacağım. Evet, size söylemiştim. Arabanın yapılacak yerlerini göstereyim. Görünmüyor bak. Bura çürük. Bura yapılacak. Bura yapılacak. Ondan sonra şurada bir çürük var. Onlar yapılacak. Bunları da çarşamba günü yaptıracağım. Bakalım. Şöyle bak. Ha bıyıkla bunu nasıl söylüyorsun sen? Özledin ben Ömer. <laughs> Tamam, bıyıklarına bakayım, videoya koyacağım bunu abi.
Özledim. Ya dur, buraya elleme, buraya elleme.
Niye? Ne var?
Buraya ağrıyor.
<laughs> İyi tamam.
Ağır var orada.
Ламбада, мы танцуем у бара весь день. Я рядом, но еще тебя не видел на мне.
Ламбада, мы танцуем у бара весь день. Я рядом, но еще
Oldu tamam gelsin
Tamam öyle kalsın Fatih.
Değil mi? Böyle kırılma şansı yok.
Abi de sallana sallana kırılmaz.
весь день. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Раздеваю догола мало. Я раньше.
Uşaklar abi plakalı takacağız.
Nasıl baskılı mı? Ya.
Aynen öyle kağıt.
Haram oğlum o.
Şu mu?
Aha, şey.
Büyük haram.
Nokta tuning var ya.
Evet.
Uşaklar Fatih bir bakayım oraya. Ha karlık böyle öldü. Tamam değiştir.
Düşürdük mü daha güzel olacak ha.
Daha dur düşürecek onu. Şimdi değil ama şey yapalım sen dedin ya Ali Usta laf yapar.
Alırsa soğuyor ya.
Sövmesin işte de.
Yok var diye var ama şimdi.
Hah.
Sıçtı özü arabanın ağzına.
20 kazanacak şey. Ne kadar kalıyor size? 5 lira mı kalıyor?
Buna para almamış oluyorum işte bant.
5.
Tamam. Ayarlı. Ha böyle öldü uşaklar işte.
Sen niye fotoğraf çekiyorsun oğlum?
Video.
YouTube'a video ataydı.
Uşaklar bugünkü video bu kadar. Ne yaptık? Karluk taktık. Bir tane plakalık taktık. Orijinal gibi gösteren bir plakalık taktık. Sizce güzel oldu mu? Yorumlara bekliyorum. Bundan sonra yaptığım her şeyi takip etmek için beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.